Bugün sizlerle lahana turşusu kuracağız. Lahananın içerisine biraz da mor lahana ekleyeceğim. Biraz da havuç. Arkadaşlar ben lahana turşusunu kurarken e, sirke, limon tozu, limon herhangi bir şey kullanmıyorum. O yüzden e, benim lahana turşum biraz farklı olur ama çok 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 lezzetli olur. Kavanozumuzun içerisine bu şekilde mor lahanalarımızı, beyaz lahanalarımızı sırayla koyuyoruz. Biraz da havuç ekleyelim içerisine. Gelişigüzel atabiliriz. Lahanaları çok çok ezmeden, çok çok kırmadan sıralıyoruz. Biraz bastırmamız lazım bu şekilde. Biraz kavanozu doldurması için. Çünkü sonrasında yumuşadığında e, yukarıya çıkacaktır. Bu sefer de çok boşluk olacaktır. Özellikle lahana turşusu kurarken lahananın daha damar yerlerinden, daha sert yerlerinden kurulur. Hatta biz onları yemeyi çok çok severiz. Ben çiğ olarak bile beyaz lahananın o sert damar yerlerini yemeyi çok severim. Çok lezzetli oluyor. Kavanozumu doldurdum. Yumuşak hareketlerle şu şekilde bastırıyorum. Üzerine biraz daha lahana gerekiyor. Şimdi üzerine sarımsaklarımızı koyalım. Dilediğiniz kadar sarımsak kullanabilirsiniz. Arkadaşlar aslında turşu kurarken e, kullanılan malzemelerin çokluğu ya da azlığı değil. Önemli olan şey e, sirkesi, suyu, ne kadar sirkeye, suya ne kadar sirke, ne kadar tuz. Önemli olan şey turşu kurarken bu ayrıntılar. Yoksa e, işte iki kilo kornişon, bir kilo lahana, bunlar hiç önemli ayrıntılar değil. Önemli olan şey tuz, su, sirke miktarı. Bu ayrıntılara dikkat ederseniz herkes çok rahat bir şekilde turşu kurabilir. Turşumu bu şekilde kavanozlara yerleştirdim. Onun için de şimdi suyunu hazırlayacağım. Suyu için arkadaşlar ilk önce iki litre suyu alıyorum. İçerisine tuzumu ilave ediyorum. Kaya tuzu kullanacağız. Hemen ilave edelim. Karıştıralım. Tuzumuz tamamen eriyene kadar karıştıralım. iki litre su, içme suyunun içerisinde tuzunu erittik. Şimdi kavanozlarımıza koyuyoruz. Dediğim gibi bunda ben lahana turşusunda sirke, e, limon tuzu hiçbirisini kullanmıyorum. Sadece su ve tuzla kurarım.
Suyumuzu hiç boşluk kalmayacak kadar içerisine ilave ediyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Çok serin olmayacak, çok sıcak da olmayacak. Öyle bir ortamda olana kadar bekliyoruz. Ara ara kontrol edip tadına bakarak kontrol edebiliriz. Rengi zaten değişmeye başlamış olacak, değişmiş olacak, sararmış olacak. Oradan da anlayabiliriz. İkinci kavanozumu da doldurdum. İkinci kavanozum da hazır. Onun da kapağını kapatayım hemen. Ee, arkadaşlar lahana turşumu hazırladım. Lahana turşusunu dediğim gibi ılık bir ortamda bekletin olması için. Ee, ve lütfen altına bir kap koyun. Çünkü hazırladığım lahana turşusu e, fermente olacak ve sonrasında taşma ihtimali çok yüksek. Altına bir kap koyarak o şekilde bekletin. E, taştığında en azından dışarıya taşmamış olsun. Ilık bir ortamda bekletirseniz turşunuz daha çabuk olur. E, şu anlık lahana turşum olması için kıyıda bekleyecek. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere diyorum. Kanalıma ücretsiz abone olmayı, videolarımı beğenip lütfen o kıymetli yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.